Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbimize çok şükrediyoruz ki mübarek bir iklimde bulunuyoruz. 3 aylar ve bu 3 aylarda da inşallah Miraç Gecesini idrak edeceğiz. Miraç Gecesinde Rabbimizin bize çok güzel hediyeleri olmuştu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın da bize göndermişti. Bu güzel hediyeleri idrak etmekle beraber inşallah Umut Kervanı olarak bizler hem yurt içinde hem de yurt dışında mağdur ve muhtaçlara ulaşarak onların ihtiyaçlarını giderme noktasında bazı programlar yaptık ve inşallah dağıtımlarımızı yaparak oradaki o fakir ve muhtaçları inşallah sevindireceğiz. Şüphesiz şu an toplumda insanlar çok zor durumdalar. Böylesine mübarek gecelerde ferahlayacakları, Rableriyle baş başa kalacakları, kendilerini muhasebe edecekleri mübarek zamanlardır. İnşallah bizler de muhasebemizi en güzel bir şekilde yaparak Rabbimize karşı kulluğumuzu bir taraftan ölçerken diğer tarafta da bizlerden yardım bekleyen muhtaç ve mağdurlara yönelik de inşallah yardımlarımızı yapmak konusunda biraz daha duyarlı olacağız. Bu mübarek gece vesilesiyle tüm halkımızın, tüm dünya Müslümanlarının mübarek Miraç Gecesini tebrik ediyoruz. İnşallah hayırlara vesile olur.